Merhaba, Tasarım Rotası kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir geri dönüşüm faaliyetleriyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi geri dönüşüm malzemeleri olarak e, maden suyu şişelerinin kapaklarını kullanıyorum. E, silikon ve en sevdiğim malzemelerden bir tanesi tabii ki deniz kabuklarını kullanarak bir e, aksesuar yapıyoruz. Çocuklar için çok kolay, yapımını tavsiye ederim. Özellikle e, silikon ya da sıcak silikon ya da soğuk silikon kullanmazsanız çocukların ellerini yakmamaları için normal yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha işlevsel olduğu için benim açımdan bu şekilde sıcak silikon kullanmayı tercih ettim. Önce gördüğünüz gibi e, maden suyu şişelerinin kapaklarına bu şekilde bir şekil verme işlemi, daha çok ezme işlemi de diyebiliriz buna. Ezme işlemini yapıyorum. Daha sonra arasına e, jüt ip kullanarak bunu böyle bir katman haline getiriyorum. Üç boyutlu bir hale getireceğim daha sonra da. E, en son üzerine deniz kabuklarını silikonla yapıştırarak bir üç boyutlu e, bir papatya deseni elde etmiş oluyorum. En son bunu şekil vereceğiz yine. Tabii olmazsa olmaz ahşap malzeme kullanmadan duramam. En sonda ahşap malzeme kullanacağım. Ee, ama burada kullanacağım malzeme aslında bir dal parçasını düşünüyordum. Fakat elimde olan bir sandalyenin e, bir parçası vardı. Onu çok beğeniyordum. Onu biraz böyle simle kullanarak e, bir desen, bir şekil verdim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben beğendim. Duvarda gayet güzel duruyor. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Doğadan olan her malzeme farklı bir anlam katıyor ve farklı bir görsellik oluşturuyor. O yüzden bu tür doğal malzemeleri kullanmayı çok seviyorum. E, ahşap, ağaç parçaları, kabuklar, deniz kabukları, küçük taşlar, doğal taşlar. Bunlar gerçekten bazı objelerde farklı bir hava katıyor ve istediğiniz şekilde de girebiliyor. Mesela boyayabiliyorsunuz, farklı bir desene sokabiliyorsunuz. Ben bu şekilde birkaç tane geri dönüşüm malzemesini, buna geri dönüşüm demeyelim de birkaç tane malzemeyi bir araya getirerek böyle bir şey oluşturdum. İnşallah bu tür şeylerle uğraşanlara bir fikir olur. Sizler de yaparsınız. Eminim çok daha güzelini başarabilirsiniz.
Buraya kadar izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler. Yeni bir tasarım rotasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.